Piyon gibi yaşamaktan sıkılmadın mı? Nasıl yani? Önündeki satranç tahtasına bak. Ne varmış? Piyondan farkın ne? Piyondan farkım ne?
Of. O kadar eğitim aldım, o kadar iş modeli denedim ama hala sıfır noktasındayım. Artık başkasının piyonu olmak istemiyorum.
Videonun konusu YouTube, daha doğrusu içerik üreticisi olmak veya bireysel markanı oluşturmak. Bundan tam 1,5 sene öncesinde 2023 yılının sonunda işe geç kaldım ve patronumdan azar yiyorum. Sabah saat 10. Patronuma hasta olduğumu söyledim. Aslında tamamen yalan. Gece YouTube'a video çekiyordum. Uyanamadım sabah. Şu anda sen bu piyonsun. Ama videonun sonunda ben seni bu kaleye çevireceğim. Ve bunu ben sana bir plan halinde aktaracağım. Öncelikle şunu da söyleyeyim. Videonun konuları adım adım yükseleceği için sen hiçbir şekilde videoyu atlayamazsın. Atlarsan hiçbir şey anlayamayacaksın. Videonun konularını söylüyorum. YouTube hayatımı nasıl değiştirdi? Neden YouTube'a başlamalısın? Ne paylaşmalısın? Kime paylaşmalısın? Finansal yöntem. Bunların hepsinin üzerini çizeceğiz. Ama şunu da söylemek istiyorum. Beni izleyen insanlar bir şeyleri başarmak isteyen insanlar. Eğer ben bir şeyleri başarmak istemiyorum, Level C5 dinliyorum diyorsan lütfen yol almana devam et, başka bir videoyu izle. Ben sadece burada değer sunmak istediğim insanlara değer sunacağım. O yüzden çok küçük bir kitlem var. Bu küçük kitlemle ben bir şeyleri başarmak için ilerliyor olacağım. Onlara bilgi sunacağım. Şunu söylemem gerekti. Çok vasat bir hayatım vardı. İşime geç kalıyordum ve kötü bir maaş alıyordum. Günün sonunda ne oldu? Pek çok iş modeli denedim. İşte Shopify Dropshipping, ajans kurmak, onun haricinde YouTube otomasyon. Hepsinden eğitim aldım. Sonuç ne? Başarısız oldum. Muhtemelen sen de başarısız oldun ve kötü bir hayatın var. Depresyona girmek üzeresin çünkü çıldıracaksın. Hiçbir şey başaramıyorsun. Aslında olay öyle değil. Benim sana vereceğim bu yol haritasıyla sen artık hayatını değiştirebilir bir hale getireceksin. Yani o istediğin hayatındaki paraları kazanabilir hale geleceksin. Ben bir yıl içerisinde, 1,5 yıl içerisinde hayatımı 180 derece çevirdim. Bu bilgiyi senden mahrum bırakamam. Çünkü bu bilgiyi YouTube'da paylaşan başka insanlar yok. Ben bu alanı işgal edeceğim. Bu iş modeli ise bireysel markalaşmak diyebilirim. Türkiye'de bunu paylaşan 3 kişiden az vardır. Öncelikle bireysel markalaşmak, yeni meta, eski meta ve ondan sonrasında ne paylaşacağına başlayalım. Bireysel marka dediğimiz şey biz kendi samimi yüzümüzü kendimizi kullanarak oluşturacağımız içerikler denebilir. Bunu genelde kadınlar içeriklerinde çok çok daha iyi kullanıyor. Daha samimi bağlar kuruyor kendi izleyicileriyle ve bunu çok güzel bir şekilde paraya çeviriyor. Ama erkeklere baktığımız zaman çok az bireysel marka oluşturan var ve bunu oluşturan insanlar da gerçekten yüksek paralar kazanıyor. Ondan sonrası söyleyeceğim başka bir şey daha var. YouTube'dan içerik üretirken senin 50 bin, 100 bin, 500 bin takipçiye ihtiyacın yok para kazanmak için. Çünkü sen YouTube'un kendi para kazanma kısmından para kazanmayacaksın. Sen izleyicilerinden para kazanacaksın. Kendi ürünlerine beraber. Peki ne satacaksın? İşte konu da burada kritikleşiyor. Önceki senelere baksaydın 2015, 2016, 2017 çok genel içerikler üretebilirdin. Çünkü kimse YouTube'da içerik paylaşmıyordu Türkiye'de.
Ama şu andaysa mikro içerik üreticisi olacaksın. Yani spesifik, çok detay bir konuyu seçeceksin ve o konuya ait içerikler paylaşacaksın. Kendimden örnek vermek istiyorum. Benim kanalıma girdiğin zaman içeriklere baktığında Etsy ile alakalı içerikler görüyorsun değil mi? E-ticaret bir alt basamak, Etsy bir pazar yeri, onu bir alt basamağı takı markası oluşturmak. Benim bu içeriklerime rastlayabilirsin veya dropshipping öğrettim Etsy içerisinde. Kazananlar oldu mu? Gayet güzel kazananlar oldu. Ve ben bu sayede çok niş bir kitleyle beraber e-ticaretin genelini öğretmiyorum farkındaysan. Çok çok alt bir basamağını öğretiyorum. Bir kitle oluşturdum ve bu kitle sayesinde 500 bin, hatta ne 500 bin ya 700 bin TL'ye geçti benim şu anda kazandığım para. Ve ben bunu 6 aylık bir süre içerisinde kazandım. Bunu ben sana planını, yol haritasını şu anda sunuyorum. O yüzden not almaya başlamalısın. Öncelikle şunu diyeceğim. Mikro içerik üreticisi olacağın için ilk başta yapman gereken şey başlamak. Yani nasıl ürettiğim, ne kadar kaliteli olması gerekiyor. İşte mükemmel zamanı bekliyorum. İşte iyi bir ortam bekliyorum. Yalan. Direkt olarak başlaman lazım. Şu an benim ilk videoma baktığın zaman ilk videomun kalitesizliğini, bir tane beyaz tahtaya bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Göreceksin. Ve ben 150'den fazla video sayesinde artık hayatımı değiştirdim. Kalitemi arttırdım ve gördüğün gibi şu anda çok daha kaliteli içerikler üretiyorum. Peki nasıl içerikler üretmelisin? Uzun mu, kısa mı? Kısa içerikler insanların dikkatini satın almaktır. Çok kısa sürede satın alman gerekiyor. 30 saniyen var. Ama uzun videoda insanı konuya bağlayabilirsen 30 dakika boyunca o insanın dikkatini satın alabilirsin. O yüzden senin odaklanman gereken içerikler kısadan çok uzun içerikler olmalı. Bunun haricinde kendini şunu da kandırma. Ben içerik üretmeye başlayacağım. Arkadaşlar merhaba, ben size hiçbir şey satmayacağım. Beni izleyin. Eğer bunu dersen insanlara alacağın cevabı söyleyeyim. Bir ürün çıkarttığın zaman. Sen de mi ürün çıkarttın? Sen de mi bunlardansın? Sen de mi aynısın diyeceksin. Ve yanlış bir kitleye hitap etmiş olacaksın. Senin yapman gereken şey çok spesifik bir konuda değer sunmak ve o değerin sonucunda başka bir değer olarak benim böyle böyle bir danışmanlığım, ürünüm, eğitimim, her neyse bir ürünüm var. Ben bu ürünümü sana satıyorum. Zaten insanlar senden aldıkları o bilgi karşılığında o kadar borçlu hissedecek ki senden o ürünü almayı bir görev biçecekler ve alacaklar. Bunun haricinde kime paylaşmalısın? Bu çok önemli bir şey. Çünkü paylaştığın içerik konusunda bir kişi belirlemelisin. Bu kişi senin o kitlen olacak. Peki bu kişiyi nasıl belirlersin? Şimdi diyelim ki ben seninle konuşurken senin adını Mert varsayıyorum. Mert kaç yaşındadır? Mert nerede oturuyordur? Mert'in geliri nedir? Mert'in durumu nedir? Mert hangi üniversiteye gitmiştir? Mert'in hobileri nedir? Mert vaktini neyle geçirir? Gördüğün gibi ben Mert'in neredeyse tüm her şeyini ortaya çıkarttım. İşte diyelim ki İTÜ'de okumuştur. İşte maaşı 30.000 TL'dir. İşte onun haricinde ne yapıyordur? Sporla ilgileniyordur. Hobi olarak ne yapıyordur? Satranç oynuyordur. Onun dışında ilgilendiği şeyler nedir? İçerik üreticisi olmak veya bireysel markasını oluşturmak. Ben şu anda Mert seninle konuşuyorum ve diyorum ki sana Bir şeyleri başarmak istiyorsan bunları bunları yapacaksın diyorum ve Mert'e ben spesifik içerikler üretiyorum. Ve Mert diyor ki evet bu adam benim tam istediğim gibi içerikler üretiyor. Evet bu adam bana tam istediğim bilgileri sunuyor. Ve ben bu adama takipçi olacağım. Ve ben bu adamın doğru kitlesi olacağım. Sonuç aslında bu. Bunu yaptıktan sonrasında dedim ya sana 3-5 bin, 2 bin takipçiyle sen hayatını değiştirebilirsin. Ve benim hayatım zaten şu anda YouTube kanalındaki o abone sayısına baktığın zaman 2810 kişiyi gördüğünde ya diyeceksin bu adam bunları nasıl anlatıyor? Ben sana burada olanları söylüyorum. Ben bir mikro içerik üreticisiyim. Bana gelen insanlar zaten günün sonunda benden bir ürün alıyor. Şimdi bu ürünü benden nasıl alacaklar? Ben bu ürünü nasıl satacağım? Ben bu ürünü nereden satacağım? Buna gelelim. İçerik üretmeye başladım. 50, 60, 100, 2000 ne kadar takipçim var umurumda değil. Sonrasında yapman gereken spesifik bir adım var. Bu adımı ben 30 tane videomda anlattım. Tekrar anlatacağım. Bir topluluk oluşturmak, bir grup oluşturmak. Telegram olabilir, Discord olabilir, WhatsApp olabilir, onun haricinde Instagram olabilir, onun haricinde apayrı bir web sitesi olabilir. Bu toplulukları oluşturduğun zaman birisini o topluluğa dair özel içerikler oluşturacaksın. İnsanları oraya çekeceksin, insanlara orada değerler sunacaksın ve insanlarla aranı daha çok pekiştirip o bağlarını daha sağlam bir hale getireceksin. Bağlarını daha sağlam bir hale getirdikten sonra olacak olayları sana söylüyorum. İnsanlar sen bir ürün çıkart diye sana baskıda bulunacak. Keza ürünleri çıkarttın diyelim. İnsanlar sana baskıda bulunmaya başladı diyelim. Olacak olayı söylüyorum. Vasat işinden çıkmak zorunda kalacaksın. Çünkü kendi işine ilgilenmek zorunda olduğun için. Benim başıma bu geldi. Ya işten çıksam mı çıksam diye düşünüyorum. Bir yandan bakıyorum kendi kurduğum işimden daha çok para kazanıyorum. Ve insanlar daha çok benden ilgi istiyor. Ben dedim ki tamam ya çalışamayacağım. Kendi işime devam edeceğim. O riski aldım ve o riski aldıktan sonrasında hayatımda şunu fark ettim. Bu bir erken emeklilik. İçerik üreticisi olmak, bireysel markayı kurmak erken emeklilik. Günde benim en fazla harcadığım vakit söylüyorum sana. 3 saat. Belki o kadar da değil. Belki zaten 1 saate video çekmekle geçiyor. Diğer 1 saat sekans ayarlamakla, diğer 1 saat satış kapatmakla geçiyor. Yani olay bu. Onu geçtim. Daha daha pozitif bir şey söylüyorum. Topluluğunu oluşturdun diyelim. Yeni bir kişi geldi. Seni tanımıyor. Ve sen bir ürün çıkarttın. Bu ürünü çıkarttığında olacak olayı söylüyorum. O topluluğunda zaten senin ürününü almış olanlar veya seninle samimi olanlar diyecek ki Selçuk'un ürünü kaliteli ve ben bundan şöyle şöyle dönüşümler elde ettim diyecek. Sen daha pazarlama konuşması yapmadan, ürününü kapatmadan insanlar gelecek, senin ürününü satın alacak. Ve sen şaşıracaksın. Ya niye satın aldın, nasıl satın aldın? Bunu soracaksın. Niye satın aldın diye soracaksın adama. Adam da diyecek ki bana Mehmet kişisi önerdi. Mert bunu duyduğu zaman, daha doğrusu sen bunu duyduğu zaman Mert'ten şunu anlayacaksın. Vay be, ben hiçbir şey yapmadan benim ürünüm satılmış. Ve şunu da söyleyeyim.
Fiziksel bir ürün ile dijital bir ürün arasındaki fark. Diyelim ki sen bir inşaat ustasısın, bir evi inşaat ettin A'dan Z'ye, tamam mı? Tüm katları, her şeyini sen yaptın. Bu evi sen bir defa satabilirsin. Ama dijital bir ürün çıkarttığın zaman sen bu evi, o dijital evi 1 milyon defa daha satabilirsin. Sonsuz defa satabilirsin. Bunun bir sınırı yok. O yüzden dijital dünyanın farkı da aslında bu. Fiziksel bir ürün sattığın zaman bu kalemi bir kez satma halin var. Ama sen gidip o kalemi dijital bir şekilde yaparsan sen o kalemi milyonlarca kez satabilirsin. Olay da zaten burada başlıyor. Yani diyelim ki sen spesifik, çok spesifik bir konuyu seçtin diyelim, uyku problemleri. Ve sen bununla alakalı çok detaylı bilgileri sahipsin. Bunları paylaştın. Ve sonrasında uyku problemi olan insanlar seninle iletişimde bulundu. Ve o insanlara uyku problemleriyle alakalı danışmanlıklar vermeye başladın. Sen spesifik bir konuyu çözen bir insan olduğun için YouTube'da veya sosyal medyada veya internette birileri seni aradığı zaman uyku problemi yazdığı zaman Mert'in ismi ortaya çıkacak. Ve Mert bu sayede kendi trafiğini adım adım arttıracak. Onun haricinde mental yöntemden de bahsedeceğim. Ne kadar süre boyunca böyle bir şey kurmakla uğraşmalısın veya bu iş ne kadar vaktini alacak? Bu iş açık ve net samimi konuşmam gerekirse çok uzun bir vaktini alacak. Kısa sürede bir şey başaracağımı söyleyemem. 3 hafta video attım, dönüşüm olmadı. 6 ay video attım, dönüşüm olmadı. Önemli olan burada zaten zaman ve istikrar. Benim ilk videoma baktığın zaman bir yıldan uzun bir süre göreceksin. Ve ilk videomun kalitesine baktığın zaman o düşük kaliteyi de göreceksin burada. O yüzden sen burada zamandan çok istikrarlı olman lazım. Yani kısa vadede başarı elde etmek için gidip bir kez daha dolandırılıp dropshipping eğitim alabilirsin. Ama uzun vadede başarı elde etmek için, bir şeyleri gerçekten başarmak için, hayatını da değiştirmek için YouTube'da bireysel markanı oluşturmaya odaklanmalısın. Bak bunun bir kaçarı yok. İstediğin kadar hızlı para hızlı para de. O hızlı para diyenler zaten sadece seni dolandıracak olan insanlar. Jetfazla örnek verebilirim veya diğer dropshipping eğitim satan Shopify'cı hıyar ağalarını sana örnek verebilirim. Zaten çok kazanıyor olsalardı bunlar Shopify dropshipping'den sana bir eğitim satmazlardı. Sana bir şey de öğretmezlerdi. Onu geçtim. Yani burada senin harcayacağın süre gerçekten bir ömür olacak. Yani ömrün boyunca sürekli olarak düzenli içerik üreteceksin. Ve bir yerden sonra üretmeye gerek duymayacaksın. Yani diyelim ki ben şu anda 2000 aboneden 15.000 aboneye çıktım diyelim. Ve ben 250 adet video attım. Benim bu videolarım tekrar tekrar izlenecek. Ben insanları bu topluluğuma almış olacağım. Topluluğumdaki tekrar tekrar canlı kanıtları görecekler. Canlı kanıtları gördükten sonra olan olay ne? Ben daha içerik üretmeden 1 yıl 2 yıl boyunca zaten benim ürünüm satıyor olacak ve sattığı için ben de kazanacağım. Ürününü çıkarttın diyelim. Ürünün satışını artacak başka bir şey daha söyleyeyim sana. Sosyal kanıt. Burada yapabileceğin şey nedir? Müşterilerinden birkaç tanesinden tek isteyeceğin şey ürünle alakalı bir yorum yapmaları, bir video çekmeleri ve sana paylaşmaları. Bunu web sitene koyduğun zaman veya topluluğuna koyduğun zaman sosyal kanıt olarak insanlar zaten otomatik olarak senin ürününü alacak. Bunun haricinde diğer önerebileceğim şey ne? Bu topluluğunu premium bir topluluk haline getirebilirsin. İlerleyen dönemlerde benim yapacağım gibi. Ben ilerleyen dönemlerde premium bir topluluk oluşturacağım bireysel markalaşmayla alakalı.
Ve insanları buraya çekeceğim. Çünkü ben bu konuyla alakalı zaten 4-5 tane video attım. Bir 50 tane daha atacağım. Ve bu 50 tane daha video attıktan sonra o doğru kitleyi ben artık kendi topluluğuma alacağım. Ve buradan da bir iş modeli oluşturacağım. Bu kötü bir şey mi? Aa Selcuk sen de mi ürün çıkarttın? Ha ha sen de mi onlardan oldun Selcuk? Hayır. Ben sana burada bir değer sunuyorum. Ve sen bu değer karşılığında bir ödeme yapıyorsun. Bu kötü bir şey değil. Senin zaten müşterilerin de bunu yapacak. Bunun haricinde önereceğim kitap nedir? İçerik üreticisi olmakla alakalı. Yeni Nesil Pazarlama Uzmanından Sırlar. Russell Brunson. Kitlesel Bir Hareket. Bu kitabı aldığın zaman ve okuduğun zaman zaten bir sürü konuyu elde etmiş olacaksın. Ve hayatını değiştirecek bilgileri de tekrardan söylüyorum elde etmiş olacaksın.